Öncelikle hoş geldiniz. Her yıl yaptığımız, on altı yıldır geleneksel olarak yaptığımız kırk kapıdan kırk çeşnili aşuremiz bugün de Allah'ın izniyle yaptık, erenlerin himmetiyle. Bunu dağıtacağız. Aşure biliyorsunuz vahdeti simgeler. Dünyadaki bütün yaratılmış, sistemdeki bütün yaratılmış Allah'ın kullarının yan yana bitkidir, hayvandır, canlıdır. Bunların hepsinin şekerle, muhabbetle birlenmesi, aşk ateşiyle, sevgiyle de bunların bir araya gelmesi ve bir arada denge içerisinde yaşamasını temsil eder. Çünkü aşurenin içerisinde hiç birbirine uygun olmayan bir sürü çeşni bir araya gelerek lezzetli, güzel bir lokma olur. Bu lokma olmanın derdiyle, lezzetli Allah'ın yolunda hizmet etmenin derdiyle biz de yıllardır aşuremizi yapmaktayız. Bunu toplayarak yapıyoruz. Yardımcı olan herkese çok teşekkür ediyoruz. Katkı koyan herkese çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Güzel dilekleri hepsi birleri bin olsun. Yollarına çıksın diyoruz. Bereketlensin kazançları. Hizmet edenlerden Allah güç, kuvvet, sağlık versin. Yiyenlere nuru iman, şifa olsun. Hak katında da yardımcı olan yapan herkesin emeği sizlerin de hepsi kabul olsun diyoruz.
Salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.